Sevgili teraziler ve yükselen teraziler, iki bin yirmi beş yılı terazi burçları için kişisel büyüme, ilişkilerde derinleşme ve kariyer gelişimi açısından eşsiz bir yıl olacak. Gezegenlerin ener-, enerjisi hem içsel dönüşümlere hem de dış dünyadaki başarılarınıza odaklanmanızı sağlayacak. iki bin yirmi beş yılı terazi burçlarının konfor alanlarını terk edip yeni ufuklara yelken açması için büyük fırsatlar sunuyor. Jüpiter ve Uranüs yılın ilk yarısında İkizler Burcu'nda. dokuzuncu evinizi etkileyerek seyahat, eğitim ve genişleme konularında sizi destekliyor. Hayatınızda bir kez yaşayabileceğiniz bir yolculuğa çıkabilir, e, ileri düzey bir eğitim programına kaydolabilir ya da uzun zamandır hayalini kurduğunuz kitabı yazabilirsiniz. on bir Ocak itibarıyla Güney Ay düğümü burcunuzdan ayrılıyor. Son on sekiz ayda üzerinizde hissettiğiniz ağırlık ve zorluklar geride kalıyor. Artık bu enerjiyi arkanızda bırakarak daha özgür hissetmeye başlayacaksınız. Ancak hayatınızda bir düzen ve öz bakım rutini oluşturmayı ihmal etmemeniz önemlidir. dokuz Haziran'dan itibaren Jüpiter'in Yengeç Burcu'na geçişiyle birlikte kariyerinizde büyük bir yükseliş dönemi başlıyor. Bu yıl boyunca profesyonel itibarınızı arttırabilir, liderlik rollerine adım atabilir ve uzun vadeli başarılar elde edebilirsiniz. Neptün ve Satürn Koç burcunda ilişkilerinizi yeniden yapılandırmanızı sağlarken ortaklarınızla denge ve sorumluluğa önem vermeniz gerekecek. Jüpiter dokuz Haziran'a kadar dokuzuncu evinizde genişleme ve keşif enerjisini arttırıyor. Hayatınızın bu döneminde sıradan rutininizin dışına çıkarak kendinize yeni kapılar açabilirsiniz. Temmuz ayında Uranüs de İkizler Burcu'na geçecek. Bu hayatınızda sürpriz ve heyecan dolu bir dönemi işaret edebilir. Uranüs'ün uzun süreli etkisini hissetmeye iki bin yirmi altıda başlayacaksınız. Ama bu yılda bu değişimlerin belirtilerini hissedeceksiniz. Mart ayında yönetici gezegeniniz Venüs Retrosu başlıyor. Bu dönem ilişkilerinizi ve değerlerinizi yeniden değerlendirme zamanı. Özellikle bir Mart yirmi yedi Mart arasında ilişkilerinizde denge kurmaya çalışabilirsiniz. Duygusal ve finansal konularda sabırlı olmanız önemlidir. Bu süreçte fedakarlıklarınızı gözden geçirin ve kendi ihtiyaçlarınızı daha fazla ön planda tutun. Haziran ayından itibaren kariyerinizde büyük bir yükseliş dönemi başlıyor. onuncu evinizi etkileyen Jüpiter, liderlik pozisyonları, terfiler ve profesyonel başarılar açısından size fırsatlar sunuyor. Son dokuz yılda öğrendiğiniz her şeyi şimdi kullanabilir ve başarılarınızı taçlandırabilirsiniz.
on bir Ocak itibarıyla ay düğümleri Balık ve Başak burçlarına geçiyor. Bu sağlığınız ve ruhsal yolculuğunuz üzerinde derin etkiler yaratacak. Mart ve Eylül ayındaki tutulmalar kendinize daha fazla zaman ayırmanız gerektiğini hatırlatıyor. Stres yönetimi bu yıl sizin için çok önemli olacak. Yılın sonunda üzerinizden büyük bir yük kalkmış gibi hissedeceksiniz. Kendinizi daha özgür, dengede ve huzurlu hissedecek, hissedeceğiniz bir yıl olacak. Kariyerinizde ve ilişkilerinizde önemli dönüm noktalarına ulaşacak ve içsel olarak daha güçlü bir hale geleceksiniz. iki bin yirmi beş yılı sizlere güzelliklerle gelsin sevgili teraziler ve yükselen teraziler.